Büyük gün geldi, hazır mısın? O gün bugün.
Abla Murat'la ben... Baksana artık aramızda annesinin sağlığı var. Abla ben Murat'la evlenemem.
Selam arkadaşlar. Yeter artık, Melek cadısının yaptıkları ortaya çıksın, Melek yakalansın, akıl hastanesine yatırılsın. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Melek bu sefer de Nazlı'ya zarar verme fırsatı bulamayacak. Nazlı yazlığa geldiğinde ona yapılan sürprizin tadını çıkarmadan hastaneye gidecekler. Çünkü Asude onlara yaşattıklarının bedelini ödeyecek. Murat ona yüz çevirince yalnız kalacak. Bir de Melek cadısının konuşmaları ile iyice yalnızlaşan ve kalp krizi geçirecek. Hastanede yaşam mücadelesi verecek ve bir süre iyileşemeyecek. Bu da Murat Nazlı evliliğini etkileyecek. Asude sağlığına kavuşmadan evlenme gerçekleşmeyecek. Melek Nazlı'nın peşini bırakmayacak. Her fırsatta ona zarar vermeye çalışacak ama yine başarılamayacak. Asude hastalığında Nazlı onun yanında olduğu için Nazlı ile ilgili düşünceleri biraz değişecek. Siz de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.